Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün Ice Scream oynayacağız. Ice Scream Google Play'de gördüğüm bir oyun. Ee, yapılan şeyine göre güzel bir oyunmuş. Ne diyorum? Play, aga play, play. Bastım play'e. Tamam, ondan size sesi çıkmıyor, bir saniye arkadaşlar, kapatıp açayım ben bunu. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yüksek bir ihtimalle bir süre böyle bekleyeceğim. Heh. Evet. Heh, bak gördün mü? Kapatıp açmakta fayda varmış. Evet, bu bizim hikayede bize anlattığına göre. Şimdi bakın. Buraya atlıyoruz. Orada arkadaşım, kardeşimiz mi, arkadaşımız mı ne işte bir şey oluyor. Oradan gitmiyor. Ben ne yaşamıyorum? Window tamam. Oğlum ne yapayım lan? Buradan bir şey mi alayım? Şunları falan mı alayım? Şuradan falan. Hı. Oo, rope. Ha, dur dur dur. Şunu şöyle vallahi bakayım. Ne oldu şimdi? Oğlum ben nasıl çocuğum ya? Lan araba. Dibine gittim oğlum ben bu arabanın. Köpek kulübesinde. Ha, buna saklanıyor mu?
I'm going to kill some kids today.
Oo.
I'm looking for the chump clubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Beni de mi ağrıyor? Çok ses çıkıyor. Kıstım biraz. Bir şey düşürdü abi. Nerede bizim ice creamci? Oğlum ben bir şunu açamıyor muyuz ya? Şunu bırak o zaman. Aha, bak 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 bak. Zıplayamıyoruz da.
Amacımızı ben şimdi anladım. Eve girebiliyor muyum? Giremiyorum, çok güzel. Ben tekrar şuraya gireyim. Ve biz de donduk. Tamam, en baştan başladı. Reklam. Evet, reklamlar bitti. Windows in aşağı. Windows on. Gene mi? Beni yakalayamazsın ki. Yakalayamazsın ki ben. Ben illa senden kaçacağım. Bu eve girebiliyor muyuz? Giremiyoruz. Gel bakayım sen, gel gel. Ben senden şöyle uzaklaşayım. Müzik hala devam ediyor. Durdu abi. Gitti mi adam? Abi yanlışlıkla onu kaydettim, çık. Abi en baştan başlama yine. Abi inanamıyorum ya. Ya vallahi inanamıyorum. Geç şunu geç. Aha, aynı yerde değil. Yani Granny'e bağladık şimdi. Kilidini açmam lazım da. Seni açabiliyor muyum? Bunun kaportunu açabiliyor muyum? Kaportunun ne kaportasını açabiliyor muyum? Abi kendi evime giremiyorum bir kere. Çıkabilir miyim tekrar? Aa, çıkabiliyorum. Ana. Çık abi, çık çık çık. Dur bir saniye. Şu an arkamdan gelecek diye kendimi öyle bir kasıyorum ki. Ya odamdan çıkmak istiyorum şu an. Başka bir yere gitmek istiyorum. Burada bir şey var mı? Yok. Burada var mı? Yok. En altta.
Bunlar mı? Aha. Şimdi dondurmacı. Gel bakayım koçum. İşte. Ama iki tane taşım var. Ne diyor? For help this boy. Çocuğa yardım et diyor. Nasıl yardım edeyim abi? Adam hala içeride duruyor. Gençler bir saniye, iki dakika böleceğim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aa, gidişimizi kurtarmak için bir şey yapıyorduk sanırım. Hep ulan bir tane mi? Adamın tekrar başa alacağım. Reklamı atlayacağım. Yani reklamlar o kadar amaçsız ki, o kadar amaçsız ki yani. Çıkan reklamda senin basmanı istiyor. Basınca da seni Google Play'e gönderiyor. üç tane taşımız var. Evet, tamam. Şimdi çık bakayım karşıma, hadi bakayım. Bu arada video dokuz dakika olmuş. yirmi saniye. Lan işte.
Ne yapayım ben daha dondurmacı? Gel bağır, gel beni, gel beni dondur diye bağırayım mı dondurmacı, ne yapayım? Hala dondurmacı gelmedi ya. Diyor ki you can go far. You have a help that boy. Çünkü büyük bir ihtimalle evde bir anahtar var. Ve bu anahtar niye benim evimde sorgulamak istemiyorum. Ve ne yapmam gerektiği hakkında hiçbir fikrim yok. Ben hiçbir şey anlamadım bu yaptığım işten. Bu kapaklar açılıyor mu? Burası açılıyor. Ve bunlar da açılıyor ama. Burada bir şey yoksa burayı niye açtın? Açtırdınız abi. Da burada bir şey yoksa niye buraya açılabilecek bir şey yaptınız? Ya da bu kapı niye açılmıyor? Aa. Daha demin yanlışlıkla reklamı izleyerek beş tane daha taş aldım kendime. Bu arada gecenin saat gecenin biri, e, daha demin bir çekiliş vardı. Ben de çekilişi izledim. O yüzden. Hadi bakalım, çekilişte o kadar şey vardı. O kadar şeyin içinde hiçbir tanesi bana çıkmadı. Bir tane bile bir şey bana çıkmadı, biliyor musun? Diyor. Fixing security. Kaçırdı. Kaçırıldı falan mı demek istiyor. İşte şu ağaçta yeşil bir şey var abi. Tam onu vurup düşeceğinizi deme. Biraz daha tepeden vurmak istiyorum. Şöyle. Heh. Evet. Bunu şöyle bir alalım. İki tane kaldı. Sinirlenmeye başladım. Bunları tamam mı? Bu acaba demiyorum fazla. Nereye gitti bu? Şu taşı almak istiyorum. Öyle mi? Bir tane taşım kaldı. Ben sinirleniyorum aga. Neyse. Ben şunun iyice bir mantığını öğreneyim. Öyle devam edeyim bir sonraki videoda. O zaman bay bay.